Merhaba çocuklar. Aa, Elif Naz, niye uyuyorsun anneciğim? Gece mi oldu şimdi? Bu, bu saatte uyunur mu ya?
Baksana benim de köpeğim var.
Ay, çok tatlı bir köpek. Adını ne koydun Poyraz?
Bulut.
Bulut. <laughs> Bulut Poyraz'ın kuşunun adıydı. Evet çocuklar, şimdi sizinle birlikte bir deney yapalım mı?
Evet.
Deney deneylerimiz var. Önce gösterelim. Önce bir tane balonumuz var.
Ondan sonra kağıdımız.
Görüyorsunuz. Önce balonumuzun rengini söyleyelim. İngilizce söyle.
Yellow.
Evet.
Yellow.
Poyrazcığım, köpeğini kenara koy. Şimdi deney yapacağız. Şimdi bir tane deneyimiz var.
Kağıtlarımız var.
Kağıtlarımız var. Şimdi çocuklar, <laughs> hayır tatlım.
Açabilir miyim?
Şimdi sizinle birlikte bir deney yapacağız. Bu deneyin adı elektriklenme olsun.
Boş. Ya yapma yapma. Yapma.
Tamam Poyraz, Elif Naz. Poyraz, siz bunu okulda yapmıştınız değil mi anneciğim?
Ne?
Nasıl yapıyoruz? Şöyle balonu yaklaştırıyoruz kağıtlara. Bakın, bakın,
Ben daha fazla bakmam.
bakın. Dağıtalım kağıtları. Kağıtları dağıtalım şöyle. Evet. Balonu kağıtlara yaklaştırıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Alacak Poyraz. Patlayacak.
Evet arkadaşlar, şimdi size gösterelim nasıl olduğunu. Önce balonu alıyoruz. Çok yavaş bir şekilde tutuyoruz. Kağıtlar balona gelecek. Niye gelmediniz siz ya? <laughs> Evet, bekliyoruz. Gelsenize balona. Aa, başarısız bir deney oldu arkadaşlar. Hah, geliyor mu? Bak geliyor geliyor, gördünüz mü? Bakın, bakın, bakın.
Anne bir kere ben.
Düştü.
Anne ben de bu da.
Evet. Hadi sen de yap. Sen de yap.
Tamam.
Arkadaşların görsün ama.
Ben böyle yeniyorum. <laughs>
Yavaş yavaş. O zaten kendi çekiyor. Elektriklenme oluyor. Evet. Elif Naz, istersen ben deneyeyim. Şöyle Elif Naz kendi yapmak istiyor. Çok yavaşça kağıdın üzerine.
Hap hap hap.
Yavaşça. Aa, Elif Naz başardın. <laughs> Hadi bir tane daha yap, arkadaşların görsün. Çok yavaşça bir elektriklenme oluyor.
Ben yapmayacağım.
Kağıtlar balona geliyor. Çok yavaş yapacağız.
Şöyle yapıyordum.
Evet.
Şöyle yapıyordum ben.
Evet. Çok yavaş yapman lazım kızım.
Oldu mu?
Bakın arkadaşlar şimdi şöyle.
Ya düştü. Ya sen yüzünden bir tane bir tane daha düştü.
Anneciğim bir dakika, biz şey denemeye çalışıyoruz ama sen hiç fırsat vermiyorsun. Arkadaşların da görmesi gerekiyor. Öyle bastırılmaz. Bu çok yavaş üzerinde tutacaksın. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş bir elektriklenme oluyor. Gördüğünüz gibi. Bakın.
Gözlüğüm orada.
Kağıtlar balona geliyor.
Anne burada.
Başka bir kağıdı deneyelim.
Bir de şunları da benim yırttıklarımı. Ah, bunlar var.
Bakın. Koy onları Elifnaz. Elif Naz'ın kağıtları gelmedi. Şuradaki kağıt çok yavaş bir şekilde geliyor. Arkadaşlar bu şekilde siz evde daha güzel deneyebilirsiniz. Biz başaramadık. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Başardık. Başardık.
Hoşçakalın.